Ne haber?
Hanımefendi, diğer taraftan geçer misiniz? Çok rica ederim efendim. Bir yan taraf. Hoş geldiniz gençler.
Valla bir taraftan üzülüyoruz. Bir taraftan da elimizden bir şey gelmiyor. Yani bizim şu pet şişeyi getirmemiz aslında e, damlaya damlaya göl olur ama baktığınız zaman e, ne bileyim Türkiye'yi örnek alalım. Hiçbir yani birçok fabrikada atıkların yani nehirlere, derelere aktığını görüyoruz. Yani belki bir yerde şu, belki o iş adamlarına üç beş kuruşu para sayıp da o fabrikalara arıtma tesisi yaptırmayan iş adamlarına belki örnek olur. Sadece onun için.
Yani bir bilinçsiz kişinin e, aymazlığının, dikkatsizliğinin faturasını e, güzelim ormanlarımızı, akciğerlerimizi kaybederek bunun bedelini ödüyoruz. E, Bodrum yolu Torba Kavşağı'nda bugün saat on bir civarında maalesef e, üzücü bir orman yangını başladı. Arkadaşlarımız üç amfibi uçak, e, dokuz tane helikopter, yüz elli arazöz, otuz kadar iş makinası ve altmış yer ekibiyle birlikte müdahaleyi yaptık. Ama e, şunu söyleyeyim, üç yüz üç yüz elli hektarı yangında e, kaybettiğimizi ama şu anda yerleşim yerleri üzerinde herhangi bir e, tehditin olmadığını, tehditin ortadan kalktığını rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü birkaç dakika önce e, o yangına havadan kumanda eden Orman Genel Müdürü arkadaşımızdan son görüşmem bu. E, sabah yangın çıktığından itibaren her yarım saatte bir zaten görüşüyorduk. E, gelişmelerden an be an malumat sahibi oluyorduk. Maalesef böyle bir yangında e, Yangın Mazı'ya doğru genişliyordu. Geçen sene e, kaybetmiş olduğumuz e, ormana doğru gelişiyor. Blok ormana doğru gelişiyordu. Onun önünü kestiler. E, ve şu anda yerleşim yerleri de yangın riskinden e, kurtarılmıştır. Şu andaki e, mevcut durum herhangi bir e, tehdit söz konusu değil.
Sayın Bakanım, yangının çıkış nedeniyle ilgili olarak bir bilgi ulaştı mı size şu ana kadar?
Arkadaşlar, yangının çıkış sebebiyle alakalı şu kadarını söyleyeyim.
Bir sabotaj olma ihtimali var mı daha doğrusu?
E, bunu dikkate alıyoruz. Üzerinde fevkalade duruyoruz. Yani bu ihtimali e, gözden ırak tutmuyoruz. Onu bir kere söyleyeyim. Ama kesin söyleyebilmek için güvenlik kuvvetlerimiz yangının başladığı noktada bilir kişiler, uzmanlar çalışmalarını yapıyorlar. Bu çalışmalar bize kesin e, bilgiyi ancak onları verebilirler. Şu anda benim bu e, an itibariyle söyleyebilecek olduğum şey, bir yoldan atılan bir izmarit mi, bir parlayıcı, yanıcı bir madde mi? E, kesin bir şey söyleyemiyorum ama yoldan, yolun hemen kenarından olduğu için bu ihtimallerin tamamı göz önünde bulunduruluyor. E, bu iklimdeki değişikliği, ormanlardaki e, örtünün kurumasını, nemin düşmesini bazı gafiller, bazı bu işin hainleri de fırsat telakki etmiş olabilirler. Bunların tamamını biz dikkate alıyoruz.
E, barajlarımızdaki su miktarı açısından etkiliyor. Biz biraz önce Sayın Bakanımızın da belirttiği gibi Türkiye'nin e, Tarım Bakanı, Çevre Orman Bakanı ve Enerji Bakanları ki e, gerek suyun kullanımından
Ne yazık ki e, bulunduğumuz bölge itibariyle özellikle Akdeniz bölgesi küresel ısınmadan en fazla zarar görecek ve en erken etkilenecek bölge olarak e, öngörülüyor. Bu da tabii ki bizim buna hazır olmamız e, anlamına gelir.
Dayanmak zor artık anlasana. Çok özür dilerim. Ben böyle dünyanın içine.